Selam millet. Bugün sizlere en sevdiğim oyunları anlatacağım. Bu videoda hem hikaye odaklı, hem aksiyon dolu, F P S ve açık dünya oyunları var. Hazırsanız başlayalım. Metro. Oynadığım en iyi serilerden. Korku atmosferi gayet yeterli. İnsanı geriyor. Sıkılmadan oynadığım nadir oyunlardan. Hele ki şimdi her oyunun açık dünya gereksiz amelilik yaptırmasından sonra bir oyun oynadığını hissediyorsun. Grafikler de gayet güzel. The Last of Us Part iki. Oyun bir harika. Tabii ilk oyun kadar beğenmesem de yine de oyun çok iyi bir oyun. Atmosfer konusunda gayet iyi. Artı olarak Türkçe dublaj. Daha ne istenir? Doom Eternal. Güzel bir F P S oyunu. Gayet hızlı bir oyun. Hızlı F P S oyunu seviyorsanız tam size göre bir oyun. Tavsiye ederim. Yeni çıkan oyununu oynamadım. O yüzden onun hakkında yorum yapmak istemedim. Oynayanlar varsa yorumlarda tecrübelerini anlatırsa sevinirim. Assassin's Creed Odyssey. Assassin's Creed Odyssey kimi kesim tarafından beğenilmese de bana çok keyif vermişti. Biraz da loot düşkünü olmamdan dolayı olabilir. Çok fazla görev var ama kötü değiller. Yan görevlerini oynadığım nadir oyunlardan. Breakpoint. Breakpoint bence hala oynanabilir bir oyun. Kendimi moda sokup gizli gizli adam öldürdüğüm keyifli bir oyun. Oyunu oynarken komando gibi hissediyorum. The Crew iki. Oynadığım zaman bana çok keyif veren bir yarış oyunu. Gerçi sadece araba ile yarış yapmıyorsun. Motor sürüp helikopter de kullandığın gayet iyi bir oyun. Hala oynanabilir. Hitman üç. Suikast ve strateji oyunlarının zirvesi. Gizlilik ön planda. Ayrıca görevleri farklı yollarla tamamlama özgürlüğü var. Her senaryo bir bulmaca gibi. Çevreyi kullanarak düşmanları alt etmek tatmin edici. Hikaye basit ama görevleri mükemmel. Stalker iki. Metro'ya benzer bir yapıya sahip. Ama bunun haricinde hayatta kalma deneyimi sunuyor. Ve zorlu görev koşulları var. Hayatta kalma hissi bayağı veriyor. Atmosferi yoğun ve oyun sizi sürekli tetikte tutuyor. Star Wars Fallen Order. Işın kılıcıyla epik bir macera sunuyor. Karakterinizi geliştirmek, güçleri kullanmak ve galaksiyi keşfetmek çok keyifli. Hikaye etkileyici, dövüşler akıcı ve Star Wars evreni her an hissediliyor. Call of Duty Black Ops altı. Modern savaş F P S'lerinin zirvesi. Hem tek oyunculu hem de hikaye modu ile gayet de aksiyon dolu bir oyun. Sinematik sahneler ve taktiksel oynanış birleşimi oyuncuyu yüksek tempo sunuyor. Warzone'u da oynayabilirsiniz. Warzone da gayet keyifliydi. Warzone multiplayer olduğu için belli süre oynarsınız. Bir yerden sonra bayar. Arkadaşlarınızla oynamanızı tavsiye ederim. Witcher üç. Anlatmaya gerek yok. Zaten oyun kendini gösteren bir oyun. Her yerde övüldü bu oyun. R P G ve açık dünya oyunlarının başyapıtı. Hikaye, yan görevler, karakter derinliği, saatlerce sürükleyici bir deneyim sunuyor. Her seçim dünyayı etkiliyor ve atmosferi unutulmaz bir şey. Ben oyunu şahsen dört kere bitirdim. Resident Evil Village. Korku ve aksiyonun mükemmel birleşimi. Atmosfer yoğun, düşmanlar yaratıcı ve zorlu. Oyun sürekli sizi tetikte tutuyor ve görsellerin gücüyle korku hissi gerçekten oluyor. Marvel Avengers. Süper kahramanlarla aksiyon dolu bir deneyim sunuyor. Karakterlerin güçlerini kullanmak, görevleri tamamlamak ve kooperatif oynanış oldukça eğlenceli. Hikaye sinematik ve karakterler tanıdık evrenden geliyor.
Ve bu oyunun co-op desteği de var. Arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. World of War Z, zombi ordularına karşı co-op F P S deneyimi sunuyor. Büyük düşman dalgaları, hızlı aksiyon ve takım koordinasyonu oyunu eğlenceli kılıyor. Her harita farklı strateji gerektiriyor. Alan Wake iki, psikolojik korku ve karanlık atmosferiyle dikkat çekiyor. Hikaye sürükleyici, bulmacalar zekice tasarlanmış ve gerilim her an hissediliyor. Işık ve gölge kullanımı atmosferi güçlendiriyor. Ama bu oyunu oynamak için yüksek bir P C gerekiyor, onu söyleyeyim baştan. İşte bu benim favori on beş oyunum. Siz de kendi favorilerinizi yorumlarda paylaşın. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.